Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar Paper.io 2, arkadaşlar kısa bir duyuru yapayım arkadaşlar. Ben artık böyle videoları montajlayacağım. Yani canım artık montajlamak istiyor. Herkes montajlıyor arkadaşlar ha. Ben artık montajlayacağım. Arkadaşlar bu arada bugün Paper.io 2'nin 6. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar 30. bölümüne, hadi 40. bölümüne kadar gelsin. Birazcık yoracak ama ne yapalım, değecek. Hadi başlayalım o zaman. Bu arada bugün tekim arkadaşlar. Kuzenim falan gelmedi bugün. Aha, şöyle bir dakika. Arkadaşlar en son 40 olmuştum. Dur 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 dur. Of, feci kurtardım lan. Ha arkadaşlar bu arada kuzenim de Paper.io 2 indirdi. Mutlaka indirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar 100 milyondan fazla kişi indirmiş. Mutlaka indirmenizi tavsiye ederim. Ha şöyle bir dakika, bir dakika dedim ha. Şimdiki anomali daşlar şimdi. Evet anomali daşlar ha. Şimdicik bir dakika ya. Şuradan bir basacağım. Dur abi basacağım. Ha güzel. Evet arkadaşlar gayet anomali daşlar. Evet anomali daşlar. Gayet eğlenceli bir oyun yani. Ben çok sevdim. Ah be, 5.66. Neyse devam devam. Pes etmek yok. Evet şimdi 1.11 yaptım ya. Abi. Evet evet anomali daşlar. Bir dakika ya. Ha. Şuradan şöyle tamam. Dur lan dur ha. Oyun delirdi sandım.
Kralım kralım herkese. Kralım kralım herkese tokat koyarım. Arkadaşlar bu arada ha hidden'ın anlamını bilmiyorsanız İngilizce'de hidden şey demekti, neydi? Gizemli demekti. Ay ya. Allah Allah. Ha. 15 oldum. Dur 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 ya. Ha şu boşluğu da tamamladık. Ha azıcık şöyle dur dur ya kardeşim. Şu kalbi şöyle de. Ha, yok ettim. Anomali taşlarda. Dur dur dur. Öleceğim vallahi, öleceğim vallahi öleceğim. Ana ölmedim ha. Bir yaptım. Vay, tam bir yaptım ha. Oh, ha, tamam. Arkadaşlar 6 oldu. Ho ho hoy vay be. Arkadaşlar bakın. Şurası boş mu? Bir dakika bir kontrol edeyim de ne olur ne olmaz. Boş gibi ha. Neyse bir dakika. Şuradan gayet güzel çektim. Ha, şuradan da çekelim. Tamam. Benim alanımdan alanı var ya. Artık ne yaparım ben de bilmiyorum. Anomali taşlar. Azıcık da arkadaşlar bir anomali taşlar diyeceğim. Bir arkadaşlar diyeceğim ha şimdicik. Bir dakika ha. Şöyle. Ha. Of ya ha sen eksiktin ha. Burada bir tane boşluk bana, şurayı bir tamamlayayım. Anomali taşlar tamam. Ha şurayı da tamamlayayım. Tamam. Pigson Woman. Ne biçim isim lan o? Arkadaşlar hayatımda ben böyle bir isim duymadım. Ve işitmedim.
Hadi ha tamamdır. Şöyle de çekelim. Tamam. Olmadı dur. Ha tamamdır. Hadi 11 yapacağız. İnşallah da yaparım. Arkadaşlar ha, arkadaşlar ha. Arkadaşlar Brawl Stars Çakar'a, yani arkadaşlar PUBG Çakar'a, arkadaşlar kuzenim ismini değiştirecek, profilini değiştirecek. PUBG Çakar yapacak arkadaşlar. Brawl Stars Çakar'a abone olup Brawl Stars Çakar'a, Muhteşem Pro'ya, Kral Eke abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar benim kuzenlerim olur. Ha arkadaşlar onlara ne olursunuz abone olun. Ha. Onlar benim kuzenlerim olur. Ha. Kürşat YT'ye de abone olun. O da benim kankam olur. Yani kuzenimin arkadaşı olur. Benim de kankam. Ha. Ha 41. Şimdi. Tamam ha şuradan da çektik. Ha. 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 Salağın kendisi ölüyor. Neden artık? Ha arkadaşlar bu arada ben 2 gün önce indirdim. Mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Ha dediğim gibi ha 100 milyondan fazla kişi indirmiş. Ha arkadaşlar tabi indirmek istiyorsanız ha. İndirmek istiyorsanız ha ben kimseyi zorlamayacağım. İndirmek istiyorsanız indirebilirsiniz. Tavsiye ederim. İndirmeyebilirsiniz daha. Hiç karışmıyorum. Arkadaşlar online oynanan bir oyun. Ha online oynanan bir oyun. Gayet güzel, tavsiye ederim. De bir dakika şurayı da çektim. Ha. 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 Arkadaşlar. Ha. Neden çok fazla video atmıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Ekim'de okullar açılacak arkadaşlar. Can dersler başladı. Ben de dershaneye yazılmıştım. Dershanem başladı. Ha. O yüzden çok fazla video atamıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de ben bu sene LGS'ye gireceğim ha. Allah arkadaşlar ha. Lise sonlar da YKS'ye girecek ha. Allah bütün herkese zihin açıklığı versin. Amin. Hop son anda çektim. 20 yapabilir miyim?
58 oldu, bir dakika. 95. Ha, 20 oldum lan, vay be. Arkadaşlar ha, 20 oldum. Ha bakın. Aa, oyunun bug'uymuş arkadaşlar. Ha, oyunun bug'ını buldum. Ha. Şimdi bir dakika. Ha. Üçüncü var. Oy arkadaşlar, üçüncüyü öldürdüm. Helal. Neyse, 20-35 güzel gidiyoruz bebek. Dan bebek. Pup bebek. Oh yeah bebek. Neyse cıvıtmayalım arkadaşım. Ya arkadaşım. Ha bir dakika. Ya arkadaşlar 21 oldum bu arada. Ha aynen. Ha. Aynen şimdi ha güzel. Ha 22, ay 99 oldum. Ha şimdi de azaltsın da. What? Korktum arkadaşlar 14'e düştüm diye. Ha evet arkadaşlar şurayı böldük tamam. <clears throat> 23 olabilir miyim bilmiyorum. Oldum tamam. Arkadaşlar bugün Sherlock Holmes'un filmini izleyeceğim. Arkadaşlar bir de bugün size Kral Şakir'in, ben de Kral Şakir'in arkadaşlar biliyorsunuz bak Kral Şakir'in 8. serisi çıktı. Birinci arkadaşlar bende tek birinci şey işte 8. bir kitabı yok ama onu da alacağım arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar ben izniyle bugün size tanıtabilirim şu Kral Şakir serimi. 25.60 oldum bu arada. Ha. Ha. Bayağı bir çok oldum ha.
Üçüncü var gene lan. Ha. Ha. Harbiden yani. Şurayı da böldüm, tamam. Ha, şuradan çekeceğim. Dikkatli çekmem lazım. Ha. Güzeldir arkadaşlar. Tamam ha, şurayı da bir dolduralım. Ha. Olmadı neyse. 29. Güzel. Ha. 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 Bayağı bir artıyorum ha. Aynen harbiden artıyorum abi. Ha. Ha. Arkadaş. Var ya ha harbiden. Oyun harbiden de hoşuma gitti. Ha. Ha. Of arkadaşlar zor kurtardım evet. Ha pardon ha, görmedim kendimi ha. Şuradan bir ha. Şuradan mı çeksem ha, birazcık ileriye gideceğim. 20'ye düşmeye başladım ha yavaştan. Ha, ha. Tamam. Ölmeyek, ölmeyek. Tamamdır, güzel arkadaşlar. Oh, güzel. Oh. Oh. Tamam. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.